Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda fayda sorularıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun önceki videolarda da fayda sorularının çözümünü yaptık. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Bir 2-3 video sonra arkadaşlar fayda ile ilgili soru çözümlerimizi bitireceğiz. <clears throat> Daha çok arkadaşlar bu konudan sonra denge, dengenin akabinde işte fiyat tüketim eğrisi, gelir tüketim eğrisi, Hicks-Slutsky analizleriyle ilgili arkadaşlar soru çözümlerini elde etmiş olacağız. Daha önemli yerlerin olduğunu söyleyebilirim. Daha karışık, size karışık gelen olduğu konularla ilgili sorular arkadaşlar çözümü yaptım. Bunları dinleyerek devamında arkadaşlar soru çözümlerinizi daha geliştirebilirsiniz. Şimdi ilk sorumuza arkadaşlar bir bakalım. Ne var ne yok bir çözmeye çalışalım. U eşittir 4xy, 4 çarpı x çarpı y fonksiyonunda x'in fiyatı 2 TL, y'nin fiyatı da 5 TL olarak verilmiş. X'in y cinsinden değeri nedir diyor. Yani burada bir denge unsuru söz konusu. Acaba x'in y cinsinden değerinin kaç tane arkadaşlar olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi size bir fonksiyon yapısı verildiyse ve x'in fiyatı y'nin fiyatı verildiyse benim x'in y cinsinden değerini elde edebilmek için arkadaşlar bir tüketici dengesi yapmam gerekir. Tüketici dengesi yapmam gerekir. Peki ne ile tüketici dengesi? MUX bölü MUY eşittir PX bölü PY. Ya da MUX bölü PX, MUY bölü PY. Fark etmez. Ben marjinalleri bir tarafta yazdım. Fiyatları da bir tarafta yazdım. Hani ola ki bir sadeleştirme işlemi olursa. Peki MUX'i arkadaşlar bir çözelim. MUX nedir? X'e göre kısmi türev olduğunu söylemiştik. Peki X'e göre kısmi türev demek Y'yi kapat demek ve X'e göre arkadaşlar türev al demek. Peki X'e göre türev alırsak X'in üzerine 1 var. 1 çarpı 4'ten 4 olur arkadaşlar. Peki X'in üzeri 1 olduğu için türevde biliyorsunuz üstü çarpıp üstü 1'den çıkartıyorduk. Peki 1'i 1'den çıkartırsak x üzeri 0 olur. O da 1 değerini elde ettirir. Yani 4 olarak yazılır. Ancak kapattığımız fonksiyonu aynen işlem yapmadığı için yerine yazmak gerekir. Peki MUY için de aynı işlemi tekrar edelim. Yani y'ye göre kısmi türev alacağımız arkadaşlar söylüyor. Peki x'i kapattık. Y'ye göre türev alırsak y'nin üzerine 1 var. 1 çarpı 4 4. Aynen yazıyorum.
Peki y'nin üzerinde 1 var. 1'i 1'den çıkartırsak türev alınca biliyorsunuz üstü çarpıp üstü 1'den çıkartıyorduk. Y üzeri 0 olur, 1 olur. Peki aynen kalemi kaldırınca işlem yapmadığım değeri de 4'ün yanına yazıyorum. Peki x'in fiyatı arkadaşlar kaçmış? Bu fonksiyonu yerine koyuyorum. 2. Y'nin fiyatı arkadaşlar kaçmış? Y'nin fiyatı soruda zaten 5 olarak yazılmış. Peki 4'ler birbirini götürür. Peki buradan da 5y eşittir 5y eşittir 2x çıkar. Peki x'in y cinsinden değeri diyor arkadaşlar. O zaman her tarafı 2'ye bölerim. Çünkü x değerinin y cinsinden arkadaşlar ifadesi isteniyor. Peki x eşittir buradan 2,5y yapar. Ya da y cinsinden de x'in değerini bulabilirsiniz. O zaman da 5y eşittir 2x'in her tarafını 5'e bölerdiniz. O zaman da buradan da y eşittir 0,4x çıkar idi. Dolayısıyla buradan doğru cevabı soru x'in y cinsinden değerini istediği için direkt olarak doğru cevabın arkadaşlar C olduğunu görebiliyorum. Yani güzel bir soru. Yani bu tarz sorular arkadaşlar eğilmek gerekiyor. Denge sadece fayda elde etmek ya da mal miktarını bulmak değil. Diğer mal cinsinden de bu değeri elde edebilirsiniz. Yani gerçekten şöyle bir yıldız atayım. Yani bilinmesi gereken, yapılması gereken işlemler. Bu arada fayda fonksiyonlarına dikkat ettiyseniz hep aynı işlemi yapıyoruz. MUX bölü MUY, PX bölü PY birbirine eşit de. Bütçe varsa bütçede yerine yaz. Yani çok farklı bir şey arkadaşlar yazdığım burada söylenemez. Dolayısıyla demek ki hep kalıplar aynı ama işlemler değişiyor. Biraz matematik işin içine giriyor denilebilir. Peki ikinci sorumuz aşağıda hangisinde köşe dengesi oluşmaz? Evet. Şimdi köşe dengesi arkadaşlar atipik bir dengedir. Tipik bir denge değildir. Atipik farksızlık eğrilerinde görülür. Köşe dengesi demek arkadaşlar bütçemizin sadece bütçeli sadece bir mal alındığını ve dengenin, tüketici dengesinin köşelerde yani eksenlerde olduğunu gösterir. Mesela paramızda sadece X alacağız. Paramızda sadece Y alacağız. Tabii bunu yaparken malların cinsi de çok önemli. Öyle değil mi? Yani mesela tam tamamlayıcı mallarda köşe dengesi görülmez dedik Leontief'te. Ama doğrusal tarzdaki tam ikame olan mallarda görülebilir dedik. Ya da sadece bir mal sana fayda sağlıyorsa paranın tabii ki de hepsini bu mala harcayacaksın demektir diye böyle köşe dengesini arkadaşlar ifade etmiştik. Hatta hemen şöyle isterseniz kısaca bir özet geçeyim.
Cobb-Douglas fonksiyonu tipik bir fonksiyondur. Bütçeyle farksızlığın teğet olduğu yerde her iki maldan da almışız. Köşe dengesi olmaz. Peki eğer şöyle bir arkadaşlar yine Leontief tarzı bir fonksiyon yapımız varsa yine her iki maldan da aldığımız için köşe oluşmaz. Zaten Leontief'te nasıl köşe oluşsun ki? Yani mağazaya gidip paramızın hepsini bir mala harcayıp çıkmak mantıklı değildir. Çünkü ayakkabının sağ teki ne kadar alıyorsan o kadar da sol tek alman gerekir. Dolayısıyla köşe dengesini ihlal eder. Aynı zamanda ders anlatırken söylemiştim. Atipik olup da köşe dengesi görülmeyen tek fonksiyon Leontief'tir. 90 dereceli L şeklinde. Zaten tipikte görülmüyor. Cobb-Douglas'ta görülmüyor. Peki orijine iç bükey olan farksızlık eğrilerinde arkadaşlar yine görülebileceğinden bahsetmiştik. Hatta ders anlatırken bunu böyle ifade etmiştim. Tam şu noktada alır demiştik. Çünkü bunun faydası daha içeride, daha az fayda sağlıyor. Ama daha yukarıdan geçenin faydası daha büyük. Paramızın hepsini harcayıp sadece yataydaki malı almışız. Gibi gibi. Mesela atıyorum biraz daha çeşitlendirelim. Mesela şöyleyse sadece y fayda sağlar. Bütçeyi geçirirsek sadece y aldık. Mesela şöyleyse sadece x fayda sağlar. Paramızın hepsiyle arkadaşlar x aldık. Ya da pozitif farksızlık eğrilerinde şöyleyse değil mi? Yine sadece arkadaşlar y aldık. Yine mesela sadece iyi ya da kötü mal demiştik değil mi? Yatay ekseni iyi mal, dikey ekseni kötü mal demiştik. Bütçe böyle geçiyorsa sadece yataydaki malı alabiliyorduk. Bir de multi denge vardı. Multi denge ne? Farksızlık eğrisi negatif doğrusal olup bir de bütçe doğrusu tam üzerinden geçiyorsa bunun, o zaman da birden fazla denge noktası oluşabiliyor demiştik. Şimdi hangisinde köşe dengesi oluşmaz diyor. Direkt fonksiyon yapılanı vermiş. Şimdi u eşittir x'te köşe dengesi görülür. Şu fonksiyon. Sadece x fayda sağlar ve paramızın hepsini x'e harcarız. Köşe var. Peki u eşittir y. Sadece y fayda sağlar. Paramızın hepsini y'ye harcadık. Köşe var. Peki u eşittir x kare artı y küp orijine iç bükey bir yapıdır ve dışarıdan geçen hangisi daha fazla fayda sağlıyorsa o maldan arkadaşlar alındığını gösteren bir denge yapısı, köşe var. Peki u eşittir x artı y'de de köşe var. Mesela ucuz olanı alırım demiştim değil mi? Mesela beyaz yumurta ile kahverengi yumurta tam ikame mallar. Yani bunların farksızlık eğrileri negatif doğrusal. O zaman fiyatı hangisinin ucuzsa gidersin ondan alırsın. Köşe dengesi olur sadece bir malı aldığın için. Ya da kahverengi yumurtanın fiyatı beyaz yumurtaya göre daha ucuzdur. O zaman paranı kahverengi yumurtaya aktarırsın. Hiç beyaz yumurta almazsın. Yine köşe dengesi oluşur. Ama ikisinin fiyatları aynıdır. O zaman üst üste olur. Birden fazla denge noktası oluşur.
Dolayısıyla bunda da arkadaşlar köşe vardır ama hangisinde köşe yoktur? İşte U eşittir minimum AXB'ye, yani Leontief'te yoktur. Çünkü bunlar tam tamamlayıcı malları ifade eder. Mesela telefon alınca sim kartı da almak zorundasın. Sadece telefon alıp çıkan bir insan yoktur, değil mi? O telefondan fayda sağlamayı düşünüyorsanız tabii. Telefon ne kadar alınıyorsa sim kart da o kadar alınır. Birbirini tamamlar telefonla sim kart. Dolayısıyla bu da sadece bir mal alıp o maldan yararlanamayacağını gösterdiğimiz arkadaşlar yapılardır. Doğru cevap hangisi oluyor bu yüzden? Ceyhan oluyor demiştik zaten. Evet, diğer soruya geçiş yapalım. Diğer soru ilginç bir soru. Bence çok da güzel bir soru. Harika bir soru. Başına yıldız atıyorum. Bak yıldızla başlıyorum direkt olarak. Anlayın yani. Hatta farklı kalemde kullanın. Mavi dikkatle çeksin. Tam ikame mallarda. Bak cümlenin arkadaşlar başına koymuş, sorunun başına yazmış adam. Tam ikame mallarda. Beyaz yumurta, kahverengi yumurta gibi mallarda. MRS eşittir PX bölü PY ise hangisi doğrudur diye soru sormuş. Şimdi bir kere şunu bir açın bakalım ne var? MRS demek MUX bölü MUY demek değil mi? Peki PX bölü PY de zaten sorunun devamında gözüküyor. Yani bu var diyor ekonomide diyor. Yani tüketici dengesi var diyor. Doğru değil mi? Peki tüketici dengesi varsa o zaman ben şunu anlarım. Bak şimdi soruyu çok dikkat etmeden çözüyorum. Dikkat edin, o hatayı yapacaksınız. Hocam burası X, burası Y. Hocam bu farksızlık. Allah Allah. Peki bu da bütçe. Allah Allah. Teğet olduğu yer, ikisi birbirine eşit olduğu yer. Öyle dememiş miyiz hocam? Ben hiç sesimi çıkartmıyorum şu an. Peki bu kadar Y alınır, bu kadar X alınır hocam. Tamam. Arkadaşlar patladınız. Neden? Yaptığınız analiz doğru evet ama bir şeyi gözden kaçırdınız. Tam ikame mallar diyor ya. Tam ikame mallar demek farksızlık eğrisinin böyle olması demek değil ki. Tam ikame mallar demek farksızlık eğrisinin arkadaşlar negatif doğrusu olması demek. Yani şu cümle buradaki yapıyı değiştirir. Ve ben şimdi size bir öğretmen formatında ders anlatıyorum. X, Y. Bakın bu işte o iki malın tam ikame mal olduğu, beyaz yumurta, kahverengi yumurta olduğu mallara ait bir farksızlık eğrisi. Ve farksızlık eğrisinin eğimi olan marjinal ikame oranı ile Px bölü Py bütçe doğrusunun eğimi birbirine eşitmiş.
O zaman eşitse buradan hem farksızlık geçiyor hem de arkadaşlar bunun üstünden bütçe geçiyor. Yani bu çizgilerde hem farksızlık var hem bütçe var. Çakışık. Çakışık demek. Çakışık ne demek? Üst üste demek. O zaman farksızlıkla bütçe üst üste ise ne anlıyorum? Bunun ismi multi dengedir arkadaşlar. Çoklu denge. Bakın paranızın hepsini X'e harcayabilirsiniz. Paranızın hepsini Y'ye harcayabilirsiniz. Paranızın bir kısmını Y'ye bir kısmını X'e harcayabilirsiniz. Milyonlarca nokta var burada. Yani birden fazla tüketici dengesinin görüldüğü zamandır bu zaman ve bu tanım. O zaman hangisi doğrudur diyor. Ben bu olayı yaşayayım size daha iyi olsun. Evde yumurta yok. Bakkala gittim. Beyaz yumurta var, kahverengi yumurta var. İkisinin fiyatları aynı. Ne yaparsınız? Hocam sadece ben beyaz yumurta alırım. Olur. Hocam tamamını ben kahverengi yumurta alırım. Tamam. Hocam biraz beyaz, biraz kahverengi yumurta. Ben beyaz yumurtayı çok seviyorum. Niyeyse. Tamam. O demek ki multi denge. Ya o kadar çok çözüm var ki. O zaman insan tercihleri ön plana çıkıyor yani bu durumda. Peki sadece bir maldan alınır demiş. Kalsın. Tehlikeli. Gelirin hepsi harcanmaz. Hayır. Denge olabilmesi için gelirin hepsi harcanması lazım. Fayda minimizasyonu sağlanır. Fayda maksimizasyonu sağlanır. Minimizasyon yok. Kelime oyunları. Denge oluşmaz. Hayır efendim, denge oluşur. Birden fazla denge noktası oluşur. Aynen öyle arkadaşlar. Birden fazla denge noktası oluşur. Peki sadece bir maldan alınır da doğru cevap mı? Yani sadece bir maldan alınabilir. Evet. Ama birden fazla denge noktası oluşur kelimesi daha iyi. Hatta şöyle diyelim. Hangisi kesinlikle doğrudur desek, kesinlikle doğrudur desek daha iyi olur. Daha vurgulu, daha kesin. Ondan sonra doğru cevabın E olduğunu arkadaşlar ifade edebiliriz. Peki gelelim arkadaşlar diğer soruya. Fiyat tüketim eğrisi üzerinde yukarı doğru gidildikçe aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Şimdi tüketici dengesi kurulduğu zaman, yani şu kurulduğu zaman tüketici dengesi 3 yolla değişir. Mal fiyatı değişimi, gelir değişimi, zevk ve tercih değişimi. Mal fiyatı değişiyorsa fiyat tüketim eğrisi ortaya çıkar. İki malla bir analizdir ve fiyat tüketim eğrisi yardımıyla bireysel talep eğrisi oluşturulur. Gelir değişirse gelir tüketim eğrisi ortaya çıkar ve engel eğrileri oluşturulur. Ama zevk ve tercihlerde bir şey yoktur. Ortaya bir şey çıkmaz. Zaten farksızlık kümeleri böyle bir hareket oluşturuyordu bütçe doğrusu üzerinde. Peki hemen şimdi fiyat tüketim eğrisini arkadaşlar bir çizelim. Nasıl olduğunu görelim.
Burası X, burası Y. Şöyle bir bütçe, tipik bir farksızlık var. Tamam. Bir anda Y'nin fiyatı sabitken X'in fiyatı düşsün. Peki Y'nin fiyatı sabitken X'in fiyatı düşerse bütçe doğrusu şöyle olur. Bir daha düşsün. O zaman böyle olur. Peki yeni arkadaşlar farksızlık, yeni bütçe denge noktaları oluşmaz mı? Evet. Peki bu noktaları birleştirdiğim zaman ortaya çıkan eğri PCC. Yani Price Consumption Curve. Yani fiyat tüketim eğrisi. Peki hangisi gerçekleşmez diyor üzerinde. Ama yukarı doğru diyor. Fark etmez. Yukarı doğru mesela sen şu nokta şu noktayı da alabilirsin. Şöyle de çizebilirsin bu eğriyi. Şimdi bak ben yine çizeyim size. Yukarı doğru kısmını unuttuk çünkü. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bir malın fiyatı değişti. Ve şöyle de tercihler de değişti. PCC. Buyurun. Şimdi analiz yapıyoruz. Gelirin hepsi harcanır. Fiyat tüketim eğrisi üzerinde bütçe ve farksızlık teğet olduğu için ve bütçe eğrileri üzerinde olduğu için gelirin hepsi harcanır. Doğru. Fayda maksimizasyonu sağlanır. Evet, tüketici dengesi de sağlanır. Çünkü farksızlıkla bütçe eğrisi hep teğet olduğu yerlerden geçer PCC. Doğru. Fayda sabit kalır. Zaten kulağı tırmalıyor. Farksızlıkla bütçe teğet olur. Evet, farksızlık fiyat tüketim eğrisi üzerinde yukarı doğru hareket etmek demek farksızlıkla bütçenin teğet olduğunu, aynı zamanda fayda maksimizasyonu da sağladığını gösterir. Fayda artar. Evet, yukarı doğru gidildikçe farksızlık eğrisinin orijinden paralel bir şekilde uzaklaştığını ve bu da faydanın yükseldiğini ifade eder. Bu doğru, bu doğru. Fayda sabit kalır diyor. Bu yanlış. Fiyat tüketim eğrisi hakkında arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Çok daha az soru tipi geldiği görülüyor sınavlarda. Ama bence çalışın. Bunların sağ solu belli olmaz bak. Çıkmaz demeyeyim şimdi çünkü literatürde var. Yani bunlar bilinmesi gereken ortada olan konular yani onu anlatmaya çalışıyorum. Peki devam ediyoruz. Bu videonun arkadaşlar ikinci sayfada bulunan 4 tane soru var. Bunları da çözerek videoyu arkadaşlar sona erdireceğiz. Şimdi soru diyor ki fiyat tüketim eğrisi yatay eksene paralelse esneklik hakkında ne söylenebilir? Evet, mesela bu tarz sorular gelebilir. Yine yıldız koymakta fayda var. Peki fiyat tüketim eğrisi neydi hocam? Az önce de gösterdim. Bir malın fiyatı değişiyor ve o fiyat değişimine karşı acaba y'den daha mı fazla mal alacağım? Y'den daha mı az alacağım? Yani o fiyat değişiminin yarattığı gelir etkisini nasıl dağıtacağım?
Bunu ifade eden bir eğriydi ve fiyat tüketim eğrisi arkadaşlar direkt olarak talebin fiyat esnekliği ile ilgilidir. Ama taleple karıştırma, çünkü talepte bir malın talebin fiyat esnekliği hakkında yorumlama yapıyorduk. Ama fiyat tüketim eğrisinin eksenlerinde iki tane mal olduğu için her o talepte çizilen çizginin esneklik değeri fiyat tüketim eğrisinde aynı olmayacaktır. Ve fiyat tüketim eğrisi hakkında ben şunları arkadaşlar size söyleyebilirim. X malı miktarı var, Y malı miktarı var. Arkadaşlar dik olursa talebin fiyat esnekliği 0 oluyor. Bu PCC grafikleri, bakın özet. Peki yatay olursa esneklik arkadaşlar 1'e eşit oluyor. Pozitif olursa esneklik arkadaşlar 1'den küçük oluyor. Negatif olursa esneklik arkadaşlar 1'den büyük oluyor. Hani fiyatı değişen mal için konuşuyoruz bunu. Bu arada bakın yatay, talep yatay olduğu zaman sonsuz oluyordu. Çünkü orada PQ ilişkisi vardı. Ama orada Y ve X malları var. İki farklı mal var. Ve not olarak da şunu yazdırmıştık. Talebin fiyat esnekliği sonsuz olan bir PCC çizilemez demiştik. Aynen öyle. Peki taleple PCC'nin ortak noktası ne? Bak talepte bir bakalım. Burası Q, burası P. Dik olduğu zaman esneklik 0 oluyordu. Yatay olduğu zaman sonsuz oluyordu. Bir 0 olması yani özdeş diyebiliriz. Bu da dikken 0, bu da dikken 0. Peki bakalım. Fiyat tüketim eğrisi yatay eksene paralelse esnekliği nedir arkadaşlar? 1'e eşittir. Doğru cevap Ceyhan olur. Çünkü yatay olması ne demek? X malının fiyatı ne kadar düşüyorsa X malına gösterilen talep o kadar artıyor demektir. %10 düşüyorsa %10 artıyor. %20 düşüyorsa %20 artıyor. Zaten bunu formüle koyarsak aynı rakamlar, sayılar yazılacağı için esnek değerinin 1 olduğunu söyleyebiliriz. Tüketici gelirinin değişmesiyle her iki maldan alınacak malların değişime uğraması sonucu ortaya çıkacak eğri aşağıdaki hangisidir? Evet, tüketici gelirinin değişmesiyle her iki maldan alınacak miktarların değişime uğraması sonucu. Şimdi bakalım neyi anlatmaya çalışıyor. Ben zaten soruyu çözdüm gibi ama bunu bir analiz edelim. Şimdi gelir şöyle, tamam mı? Bütçe. Bu da farksızlık eğrisi, dengedesin. Peki gelirin değişmesiyle biz gelir arttıralım. Peki gelir artınca paralel bir şekilde sağa doğru kaymaz mı?
Bir de arttıralım. Paralel bir şekilde sağa doğru kaymaz mı? Peki sen burada kalmazsın değil mi? Çünkü gelirin artmış. Ona göre de faydanı uyumsarsın. Yani fayda seviyesini arttırırsın diğer malları tüketerek. Peki bunları birleştirirsek ortaya çıkan doğru ICC olmaz mı? ICC Income Consumption Curve, yani gelir tüketim eğrisidir. Gelir tüketim eğrisi bu sorunun cevabını verir. Çünkü gelir arttıkça sen iki maldan ne kadar alacaksın? Mallar normal mal mı, düşük mal mı? Bunu gösteren arkadaşlar bir analizdir. Peki bunu ortaya çıkartacak olan eğri nedir? Her iki mal dediği için arkadaşlar gelir tüketim eğrisidir. Ama şöyle dese soru. Gelir arttıkça bir malın talep miktarının ne olacağını gösterir deseydi bir maldan bahsettiği için Engel olurdu. Engel eğrisi olurdu. Ernst Engel'in oluşturduğu eğri olurdu. Ama gelir arttıkça her iki maldan dediği için eksenlerde Y ve X malları olduğu için o zaman bunun ismi oluyor gelir tüketim eğrisi arkadaşlar. Bu arada Engel eğrisi bir mal için dedik zaten. Bireysel talep eğrisi PCC yardımıyla, fiyat tüketim eğrisiyle yardımıyla türetilir demiştik. Fiyat tüketim eğrisini zaten az önce gösterdik. Genişleme yolu da üretimdeki boyutu bunun. Yani üretim sorularını çözerken göstereceğim. Burada K, burada L olursa üreticinin bütçesi arttığında ne kadar sermaye, ne kadar L alacağını, yani oransamasını, ağırlığını hangi faktörlerden kullanacağını gösteren bir yoldu. Growth Path olarak da geçmekteydi. Peki diğer sorumuza gelelim. Diğer soru şu. Gelir tüketim eğrisi pozitif eğimli olup, gelir tüketim eğrisi pozitif eğimli olup dikey eksene doğru eğimli ise, evet bu tarz sorular bana çok geliyor çünkü. Mallar hakkında ne söylenebilir? Şimdi gelir tüketim eğrisi arkadaşlar, az önce de anlattığım, bu arada dikeyde Y malı varmış, yatayda X malı varmış. Anlattığım üzere pozitif eğimli olup dikey eksene doğru eğimliyse, pardon, dikey eksene doğru eğimliyse şöyle. Bakın dikey eksene doğru eğimli. Mallar hakkında ne söylenebilir? Bir kere gelir tüketim eğrisi bize malların normal mal mı, düşük mal mı, zorunlu mu, lüks mü? Bunları gösteriyor arkadaşlar. Bu gruplamayı veriyor. Ve şöyle demiştik. Eğer gelir tüketim eğrisi şöyle ise, doğrusalsa, pozitif doğrusalsa bu da normal mal, bu da normal mal. Peki gelir tüketim eğrisi böyle veya gelir tüketim eğrisi böyle ise o zaman hangi eksendeki mal tipinden baktıysan, göz attıysan oluşan surat ifadesi onu verir. Mesela y ekseninden bakarsak şu an üzülüyor, zorunlu. X ekseninden bakarsak da surat gülüyor. Bu gözü kapatırsak lüks. Yine bunu da aynısını yapabilirsiniz. Peki gelir tüketim eğrisi eğer Negatif eğimli ise gelir arttıkça bir malın talebi artıyor, diğer malın azalıyor. Demek ki bir tanesi normal mal, diğeri düşük mal. Bu arada her ikisi düşük olan bir arkadaşlar ICC gelir tüketim eğrisi çizilemez demiştik değil mi? Peki gelir tüketim eğrisi pozitif eğimli olup dikey eksene doğru bükülüyorsa, peki her gelir artışında bana tepkileri söyleyeyim bakalım şimdi. Ben biraz daha uzun yoldan gideyim. Gelirim arttığında X'in her defasında artış miktarları azalmış. O zaman şöyle yapalım. Gelir esnekliği X'in arkadaşlar talep miktarı bölü gelir değil mi? Hep %10 %10 artmış. Ama her %10'a karşılık evvelden 10 artarken 5 artmış, 2 artmış. Yani bunun gelir esnekliği sıfırla arkadaşlar 1 arasında. Yani zorunlu mal. Her gelire karşılık gösterdiği tepki düşük. Ancak her gelire karşılık Y'nin gösterdiği tepki daha fazla. Gelir %10 artarken, bakın gelir hep %10 artarken esneklik formülünden %20 artmış, 30 artmış, 40 artmış. Zaten böldüğün zaman birden büyük çıkıyor. Yani gelir esnekliği birden büyükse Y lüks mal oluyor, diğeri zorunlu mal oluyor. Ha, ben bunu böyle çözmek istemiyorum derseniz de göz atarsınız. Nasıl? Y tarafından bir çift göz koyarsın. Değil mi? Arkadaşlar mutlusun. Lüks. X tarafından bir göz atarsın. Yani kızgınsın. Demek ki nasıl mallar tüketiyorsun? Zorunlu mallar tüketiyorsun. Surat böyle oldu bakın. Gözler aşağıda, ağız yukarıda ama ağız büklümlü. Yani üzüntülü bir surat söz konusu. O zaman doğru cevap ne oluyor? Y malı lüks mal, X malı zorunlu mal olan herhalde doğru cevabı D olarak arkadaşlar işaretleyebiliriz. Peki bu sayfanın ve videonun arkadaşlar son sorusunu çözerek noktayı koyalım. Toplam fiyat etkisini ayrıştırmada başlangıç fayda düzeyini dikkate alan yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Bunların daha sonra ben size analizlerini yapacağım. Şimdi konuyu ilk önce anlatayım, sonra ne yapacağımı da anlatacağım size. Şimdi toplam fiyat etkisi derken ne o? Şimdi bir malın fiyatı arttıkça talep edilen miktarın azalması sonuç etkisidir aslında. Sonuç etkisi. Ne o? Yani bir şeye zam gelirse ben o maldan daha az alırım. Net. Miktar azalır. Ama fiyat artışının talep üzerindeki azaltıcı etkisi, o toplam etki, sonuç etki içerisinde iki tane etki vardır. Bunlardan bir tanesi ikame etkisi, diğeri de arkadaşlar gelir etkisi.
Hatta şöyle dememiş miydik? Talep eğrisi neden negatif eğimli? Siz saydınız ikame etkisi, geri etkisi dediniz değil mi? Azalan marjinal fayda yasası dediniz. Peki hocam bunları dert edinip de ayrıştıran iktisatçılar kimler? Hicks ve Slutsky bu iki etkiyi mallar açısından bölebilmek için matematiksel ve geometriksel analizler yapmış. Ve ikisi de iki etkiyi bulabilmek amacıyla reel geliri sabit tutmuşlar. Yani ikisinin de amacı reel geliri sabit tutarak bu etkiyi ayrıştırmak ama yöntemleri farklı. Peki Hicks ne diyor? Hicks diyor ki ben başlangıç fayda seviyesini sabit tutarak ayrıştırma yapacağım. Peki Slutsky ne diyor? Slutsky diyor ki başlangıç tüketimini sabit tutarak analiz edeceğim. Dolayısıyla soruda toplam fiyat etkisini ikame ve gelir etkisi olarak ayrıştırmada başlangıç fayda seviyesini kullanan iktisatçı arkadaşlar kimdir? Hicks'tir. Aman dikkat, böyle sorular gelebilir. Başlangıç tüketim derse de Slutsky olacaktır. Dikkat etmekte fayda vardır. İleride de arkadaşlar şimdi mikroda benim biliyorsunuz konu anlatım kısmında 42 tane videom var. Bunları tabii ben seri anlattım. Çok derin hani konulara da girdik. Evet anlattık ama başlangıçta işte eğriler iç bükeydir, dış bükeydir. Bunları hani matematiksel kavramlarını vermedik. 42. video son video değil. Devam edecek. Ama bunlar daha az önemsiz konuların olduğu videolarda oluşacak. Yani siz 42 tane mikro videosunu inceleyerek sınavları rahatlıkla kazanabilirsiniz. Tabii bir soru bankasıyla, özgün soru bankasıyla desteklersiniz. Ben orada mesela ne anlatacağım 42. videodan sonra? Mikro o soru konu anlatım kısmına ekleyeceğiz videoları. İşte Marshall-Yen kararsız denge. Ondan sonra işte Walras-Yen kararlı ve kararsız dengelerden bahsedeceğiz. Hicks-Slutsky analizlerinin grafiksel analizlerini yapmaya çalışacağız. Yine denklemsel analizler yapmaya çalışacağız. Öyle böyle önemli gördüğüm, yani çokça sınavlarda sorulmasa da belki üniversite öğrencinin işine yarar. Bu kısımları da oraya eklemeler yapacağız. O zaman 8 tane soru çözdük arkadaşlar. Hepinize çalışmanızda başarılar dilerim arkadaşlar. Bunları muhakkak çözmeyi, defalarca üzerine durmayı unutmayın. Ve konuyu, soruyu sadece soru çözmek için değil de genişleterek bir konu tekrarı aklınızda yaparak rahatlıkla başarıya ulaşabilirsiniz. Beğendiğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim.